Herkese merhaba, ben İsmail Gökcan. Pepuk Kahve kanalına hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım. Elimde çok özel bir kahve var. Ee, benim için çok sürpriz oldu gerçekten. Sayın Serkan Sağsöz bana bir sürpriz yaptı. Bu kahvenin demlemesini de sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında olay şöyle gerçekleşti. Biliyorsunuz ben İzmir'de yaşıyorum ve e, bugün Etiyopya Menoria Roast and Found'dan sipariş verdim. Çok merak ettiğim bir kahveydi. Uzun süredir denemek istediğim bir kahveydi. Ee, daha sonra Serkan Bey kendisi sağ olsun bana iletti. E, kahveyi kendi bıraktı hatta. E, sonra bana şöyle bir kahve getirdi. Hatta kartını şöyle göstereyim. Daha net olacaktır. Evet. Panama Finca Deborah Echo. Bu Sayın Serkan Sağsöz'ün iki bin yirmi Barista Şampiyonası'nda kullandığı kahve. Gerçekten çok güzel bir kahve. Ama şöyle bir şartı vardı bana. Dedi ki ben sana bir sürprizim var. Ancak şöyle bir şartım var. Bu kahveyi sana getirdikten belli bir saat söyledi. Yani şu anda saat sekiz civarı. Bana dedi ki dört saat içerisinde, yani dört saat sonra bu kahveyi demlemeni ve içmeni istiyorum dedi. Ben de o tamam deyince sağ olsun bir demlemelik bu özel kahveden bana da vermiş oldu. Bildiğiniz üzere kahve kulübü nokta net'te bir e, akşam sohbetleri programımıza konuk olmuştu ve orada üç şanslı arkadaşımıza kahve hediye etmişti. Bu orada bana çıkmamıştı açıkçası ama ben böyle bir şey, ben de böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Ama bunun özelliği bana söylediği dört saat sonra, kavrulduktan dört saat sonraki o lezzeti, o asitliği yakalamamı istemişti. Ben de hemen hazırlandım. Şimdi sizlerle birlikte bu kahveyi demleyeceğim. Bildiğiniz gibi Roast and Found'un çok özel kahveleri var. Şöyle kahveyi açıyorum. Şöyle bir koklayayım. Gerçekten inanılmaz bir koku. Tam dört, dört buçuk saat önce Ikawa'da kavrulmuş bir kahve. Ve Serkan Bey'in söylediğine göre bu kahvenin en önemli özelliği dört saniye, dört saat sonra, kavrulduktan dört saat sonra çıkardığı özel asitesi ve demle bunun keyfini çıkardı. Tartayım şimdi bakalım. Daha paketi gördüğünüz gibi sizle birlikte açtım. on altı gramlık bir kahve. Bakıyorum içinde bir yerlerde kalmasın. Kahve çekirdeklerini şöyle görebiliyorsunuz sanırım. Gerçekten çok özel bir kahve.
Daha sonra altı yüz mikron kendisinin tarifi. E, altı yüz mikron ne olduğunu tabii çok kısa bir sürem vardı. Hemen e, Togay İnan'ı aradım. Komandante'nin biliyorsunuz Sting Coffee'nin de sahibi. E, dedim altı yüz mikron yani neye denk geliyor? O dedi ki yirmi bir, tahmin olarak yirmi bir kliğe denk gelirdi. Ben de onun üzerine yirmi bir klik olarak komandantemi ayarladım. Olacak. yirmi bir kliğe ayarlamıştım komandantemi. Şimdi şöyle yirmi bir klikte bir çekelim. Evet, komandante ile öğütme kısmını biraz hızlı geçtim. Videonun biraz daha fazla uzun olmaması için. Şimdi demlemeye geçeceğim ama gerçekten inanılmaz bir koku var. Müthiş bir koku. Böyle hazırlayalım. Kullanacağım filtre Hario'nun kırklı kutu filtresi. Her zaman gibi şöyle içeri doğru kıvırdık. Gerçekten tek demlemelik olunca insan da ayrı bir heyecan yapıyor. Şu an kahveyi çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Ve tabiri caizse tek atımlık bir şansım var. Ee, tarif şöyle. Şöyle söyleyeyim tekrardan. Ee, iki bin yirmi barista şampiyonu olan Sayın Serkan Sağsöz. Ben Serkan abi diyeceğim. Gerçekten çok çok keyifli bir insan. Bayağı da sohbet de ettik. Ee, ayrıca şuraya hemen linki bırakıyorum. Sağ köşe, sağ üst köşeye linki bırakıyorum. Oradan e, kahve kulübünde yaptığımız akşam sohbetlerinin linkini oraya bırakıyorum. Oradan Serkan Bey'le olan röportajımızı da dinleyebilirsiniz. Şimdi demlemedeki şeyi şuydu. E, tavsiyesi şuydu. E, hemen anlatalım. on altı gram bir kahvemiz var. bire on beş bir oranımız olacak. Demlerken önce bir doksan iki derecede olan suyumu suyumla şöyle güzelce filtremi ıslatıyorum. Kokuların gitmesi için. Hem de alttaki karafamızın ısınması için. Bu noktada kendisinin söylediği, yani kendi denemelerini yapabilirsin dedi. Zaten kahve çok iyi olduğu için hani bunu tolere edecektir. Ben beğeneceğini düşünüyorum demişti. Şöyle on altı gram kahvemi ekledim. Tarifte yirmi bir klik olarak yirmi bir klik olarak bir yirmi bir klik olarak bir şeyimiz var. Öğütümümüz var. Şimdi artık yavaş yavaş demlemeye başlayacağım. Ee, ilk olarak yapacağım kırk gramlık suyla blooming yapacağım. Ardından ellişer ellişer dört seferde suyumuzu vereceğim. Şimdi aynı anda tekrardan doksan ikiye gelmesi için kettle'ımı çalıştırdım. Bu arada şu kahveyi aldım. Etiyopya Menoria, yine raftan Yirgacheffe bölgesinin üretici kooperatif bin sekiz yüz rakım işleme yöntemi natürel. Bu Panama kahvesi Geisha. Bunun da rakımı bin dokuz yüz. Şuradan detayları görebilirsiniz. Sıcak aroma. Ondan sonra aftertaste'i, soğuktaki aroması. Gerçekten çok değişik bir kahve. Çok merak ettiğim bir kahve. Ve başlıyoruz demlemeye. doksan iki derecede ilk önce blooming için kırk gram kadar bir su veriyorum. İnanılmaz bir koku geliyor şu an. İnanılmaz bir koku. Keşke bu kokuyu hepiniz alabilseniz. Gerçekten harika bir koku var şu anda. Ondan sonrasında elli gram daha bir su vereceğim. elli gram suyumu dairesel olarak veriyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl çıkacak bu kahve. Biraz daha bekliyorum kahvenin olmasını. Bu kez elli gramını da merkeze iletiyorum. Tekrardan bir yirmi beş saniye bekliyoruz. Serkan abinin verdiği tarif bu şekildeydi. Ben de buna göre uyguluyorum şu anda. Tekrardan elli gram dairesel, elli gram merkeze gönderip iki yüz kırk milimde demlemeyi tamamlamış olacağız. Şimdi sıra yine daireselde.
beş saniyemiz doldu. Tekrardan bu sefer sadece ortaya döküyorum. iki yüz kırkı buldum ve demlememi sona ermesini bekliyorum. Şöyle bir ıslanmayan partikülüm varsa diye getirdim. Normal V altmış boyutunda biraz daha ince yirmi bir klikte çektik. Normalde ben bu oranda Lily Drip kullanarak bir demleme yapıyorum. Ee, bakalım tadı nasıl oldu? Çok merakla bekliyorum gerçekten. Umarım başarılı bir demleme gerçekleştirmişimdir. Demlememiz de sona erdi. Bakalım kahvemiz nasılmış. Tekrardan merhaba. Kahvemizi demledik. Şimdi bir yandan yazılan tadım notlarına bakıyorum. Bir yandan elimdeki kahveye bakıyorum. Müthiş bir kokusu var. İnanılmaz bir koku var. Çok harika. Nasıl bir koku? Bergamotumsu, böyle portakal çiçeği ama böyle portakal, yani İzmirliler bilir. Portakal ağacının ya da böyle bir mandalina ağacının yanaştığın zaman böyle bir kendine has bir kokusu vardır. Öyle bir koku var. Çok keyifli, böyle bir narenciye kokusu var. Şimdi bir tadımına bakayım. Çok heyecanlıyım. Bu kahveyi bu kadar benim için özel yapan da ben forumda bilen arkadaşlar biliyor. Serkan abi de biliyor. Ben Kenya, Kenya kahvelerine bayılan bir insanım. Asisteye bayılan bir insanım. Eşim de özellikle öyle. Şimdi kahveye bir tadalım. Sıcakken ilk tadımımızı yapıyoruz. Oh, mükemmel bir kahve. İlk buran oldu. Buram buram portakal kabuğu. Çok ciddi bir portakal kabuğu ama çok değişik bir tadı var. <laughs> Gerçekten çok güzel bir kahve. Çok <laughs> çok şaşırdım şu anda. Yani kahve kulübü nokta net'ten bu kahveyi deneyecek olan arkadaşlar denediklerinde çok şaşıracaklar. Keşke hepiniz deneyebilseniz. Yani ben de Serkan abinin söylediği hani dört saat sonra bu kahveyi demleyeceksin şartıyla bir İzmirli olarak çok şanslı hissettim kendimi. İnanılmaz güzel bir kahve. Böyle ağzınızda nasıl bir tat bırakıyor? Şimdi buradan kopya çekmeye çalışıyorum. Gerçekten böyle yani portakal kabuğu, e, o bergamot kokusunda zaten böyle bergamotun böyle bir çaysı bir tat var ama çay değil, böyle bergamot kokusu var. Ama inanılmaz bir lezzet. Portakal kesinlikle portakal. Çok net bir şekilde. Koku da daha iyice soğudukça portakala dönmeye başladı.
Aftertaste'i çok güçlü. Gerçekten çok. Hiçbir böyle bir Kenya kahvesinde ya da böyle asitesi yüksek bir Etiyopya kahvesinde içmediğim bir kahve. Çok yüksek. Gerçekten çok iyi bir kahve. Çok şaşırdım şu anda. Herhalde şu ana kadar içtiğim en iyi kahve diyebilirim. Ki e, Gardelli'nin Mzunga'sını içmiştim. Bu seneki değil ama bir önceki hasatı inanılmazdı. Onu da yine Tin Coffee'nin standında Tugay İnan demlemişti. Gerçekten çok iyiydi. Gardelli ile tanışma şansımız olmuştu kendisi Rubens Gardelli ile. Çok iyi bir kahveydi ama bu çok <laughs> bambaşka bir şey gerçekten. Yani şampiyon olan kahvenin ne kadar farklı olduğunu burada çok iyi anladım şu anda. Ee, çok özel bir kahve. Geisha. Çok özel bir seri. Şu an satılmıyor zaten, öyle söyleyeyim size. Çok az miktarda var. Fresh roast bekleniyor. Hani fresh crop bekleniyor. Çok iyi bir kahve. Bu arada konuşurken bir yandan da birazcık ılımasını bekliyorum. Çünkü notlarda hem sıcak aroma, daha sonra e, ılıktaki aroması, ılıktaki aroma gerçekten kurut, yani böyle kurutulmuş portakal, portakal tadı, portakal kabuğu tadı. Tatta böyle vanilya diye yazıyor ama vanilyayı çok almadım. Yine çiçekim, çiçekimsi böyle tatlar var. Bir üzüm tadı geliyor. Çok inceden böyle bir şarabımsı üzüm tadı geliyor. Gerçekten çok güzel. İnanılmaz keyif aldım ya. Gerçekten Serkan abi demiş ki <laughs> demle ve keyif. Arkana uzan, keyfine bak. Abi dedim, video çekeceğim. Hani bunu paylaşmak istiyorum dedim. Dedi ki çek. Işığa falan hiçbir şeye takılma. Çünkü benim bir ışık sorunum vardı. Hani daha iyi bir video çekmek istemiştim. Dedi ki takılma. İç dedi. Bir keyfini çıkar dedi. Gerçekten çok beğeneceksin. Beğeneceğini umuyorum demişti. Artık soğuk. Soğumaya başladı. Şöyle şu kadar da bir soğuk kaldı. Tekrardan bir bakayım. Merhaba, asitesi orta ve yüksek. Tartarik asit demiş. Aftertaste'i uzun ve kalıcı. Evet, gerçekten öyle. Akçaağaç şurubu çok böyle aman aman gelmedi. Ben alamadım onu. Gövdesi kesinlikle orta ve pürüzsüz. Çok pürüzsüz bir tadı var. Uzun bir aftertaste'i var. Gerçekten damağımda hala şu anda bu portakal tatları, kurutulmuş böyle portakal lezzeti, hani böyle drajilerin içerisinde aldığınız portakal kabuğu tatlarını çok net bir şekilde alabiliyorsunuz. Ama vanilya böyle arkada bir tatlılık yok bence. Ben alamadım. O şey bana henüz gelmedi. Şimdi soğuğuna geçiyorum biraz daha. Şu an kahve elimde soğudu. Ben şöyle bardaklarımı şöyle cam, biraz daha ağzı açık kadehlerde içmeyi seviyorum. Eşimin çeyizinden. <laughs> Ee, soğuduğunda bakalım bir tatlılık var mı? Biliyorsunuz kahvelerde daha çok biraz daha soğuduktan sonra hiç asitesi kaybolmaya, biraz daha hani tatlılık varsa o tatlılık biraz daha ön plana çıkmaya başlıyor. Bir deneyelim.
Arkadan bir tatlılık geliyor. Yani aftertaste, hani ilk tadı aldıktan sonra arkadan bir tatlılık geliyor ama ben buna vanilya diyemedim. Böyle çok hafif sanki böyle bir şeker kamışı tadında, böyle bir esmer şeker gibi ama değil. Hani böyle bir yanık şey de yok, tat da yok. Ama vanilya da değil bence. Hani ben vanilya alamadım ben. Belki de dilim o kadar, hani tadımlarım o kadar kaliteli değil. Yani şu anda sonuç olarak ben de bir home baristayım. Yani ev baristasıyım ve şu ana kadar herhalde kırk farklı kahve içmişimdir. Onlardan aldığım tatları şu anda anlatıyorum sizlere. Vermeye çalışıyorum. Deneyimlerimi sunmaya çalışıyorum sizlere. Yoksa ahkam kesmek haddime değil açıkçası. Ben şanslıyım. Ee, bu kahveyi denediğim için gerçekten çok şanslıyım. Ee, eşimle birlikte paylaştık, denedik. O da çok beğendi. Biz zaten asiteyi çok seviyoruz. Ama şu an gerçekten bu kahveyi tattığımda e, Serkan abi şey demişti. dört saat sonra bunu demlediğindeki o asite inanılmaz keyifli demişti. Kendisi Ikawa'yla, ufak kavurucu Ikawa'yla kavuruyordu zaten. Kavuruyor bu özel kahvelere. Harika bir kahve. Şu an keşke bitmese diyorum ama son artık yudumu da alıp videoyu sona erdirmek istiyorum. Çok güzel bir kahve. Ee, evet, itiraf ediyorum, şu ana kadar içtiğim en iyi kahve. Gerçekten harika bir kahve. Bu kahveyle ilgili detayları aşağıya bırakacağım. Ee, forum, şeyin altında, YouTube kanalımın altındaki açıklama kısmında yazacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz. YouTube algoritması için önemli bir şey. E, teşekkür ederim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kahveyi gönderdiği için Roast and Found'a çok teşekkür ederim. Ee, diğer kahvesini deneyip daha sonra döneceğim. Bu videoyu hazırlarken Togay'ı arayıp sordum. Klik sayılarını sordum. altı yüz milyonda ne olduğunu sordum. Kendisi de döndü bana cevap verdi. Onun için ona da çok teşekkür ederim. Ve kahve kulübü üyelerine, herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli işlere imza atıyoruz. Herkese şimdilik hoşça kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.